Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Anında Hande Erçel, Kerem Bürsin ile ilgili tüm detayları, kareleri, videoları görmek, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hande Erçel ve Kerem Bürsin özel mevzulara girmeyelim. Söyledi bu yıl 9. düzenlenen TV Yıldızları Ay Ayaklı Gazete Ödülleri sahipleri buldu. Düzenlenen törede birlikte katılan ve ödül aldığımız için çok mutluyuz diyen Hande Erçel Kerem Bürsin çifti basın mensuplarını sorularına yanıtladılar. Bu yıl 9. düzenlenen TV Yıldızları Ayaklık Gazete Ödülleri sahiplenen sahiplerini buldu arkadaşlar. Hakkı uygulamasıyla seçilen 2021 yılın en iyilerinin ödüllendirdiği gece e, ödül törenini gerçekleşti. Düzenlenen tören birlikte katılan Hande Erçel ve Kerem Bürsin şık giyimleriyle dikkatleri üzerine çekti güzel oyuncularımız. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.